Hatıralarda Arapça kitabımızın Edep Ahlak bölümünde yer alan İrap Yaparken Allah'a Saygı Göstermek başlığı adı altında yer alan hikayemizi sizler için birazdan sunuyoruz.
Et-teeddüb ma'allahi fil i'rab başlığında kaldık. Evet, öncelikle bunu genel olarak bir okuyacağım. Es-se'eleni müderrisun nahvi ve ene talibun fil merhaletil ibtidaiye. A'rif ya veled. Ra'eytullâhe ekbara kulli şey. Fekultu ala acelin. Ra'eytu fi'lun ve fa'ilun. Allah'a mansubun ala ta'zim. Ve hadeset daccetun min at-talebeti. Ve nazartu mez'uran ila'l üstaz. Fara'eytu ayneyhi tezrafan. Kana ar-raculu minel kulubil khâşi'a ve kad hezzehu enni iltezemtu'l ihtirame ma'a lafzil celaleti kema allemuni. Felem ekul innehu mef'ulun evvel ve dema'at aynâhu teedduben ma'allah. Evet, yine dille edebin buluştuğu hikayelerden bir tanesini daha okuyacağız. Evet, bakalım ne diyor? Et-teeddübü ma'allahi fil i'rab. Evet, irab yaparken Allah'a edep takınmak, Allah'a saygı göstermek başlığı adı altında bir hikayemiz var. Es-se'eleni müderrisun nahvi. Evet, nahiv yani cümle bilimi yani dil bilgisi hocası bana sordu. Ve ene talibun fil merhaletil ibtidaiye. Evet, buradaki vav, vavul hal yani iken vavı, ben öğrenciyken nerede? Fil merhaletil ibtidaiye yani ilkokul sıralarında, yani küçük birisi, ortaokul, lise ya da üniversite. Dolayısıyla burada küçük olması hikayenin çok daha hoş manalı olduğunu gösterecek. Evet, ben ilkokuldayken dil bilimci, dil bilgisi hocası bana sordu. Ne sormuş? E'rib ya veled. Evet, e'rib bir şeyi irap yap. Yani bir cümle verilecek. O cümleyi kelime kelime irabı istenecek. Yani irap neydi? E, Arapçada isimler ve fiiller, harfler iraba konu değildir. Harflerin tamamı mebni olduğu için onlar binadır. Yani diğer dillerdeki gibi bir kelimenin sonu nasıl değişmiyorsa harflerde de bir değişim olmaz. İsimlere gelince isimlerin çoğu iraba konu olur. Yani sonu dammeli olur, fethalı olur, kesreli olur veyahut da harfle irab olur, vavla, yeyle, elifle Fiillere gelince ise azı muğrab, çoğu mebnidir. Yani mazi fiillerin tamamı, emir fiillerin tamamı mebnidir. Sadece muzari fiilde belli başlı yerlerde, yani gizli zamir bölgeleri ve ef'al-i hamsede irab konusu vardır. Yani irab kısaca kelimelerdeki son harfinin e, yani kelimenin cümle içindeki konumuna göre son harfinin aldığı harekesel veya harfsel durum. Evet, burada da hoca öğrencisinden ne istiyor? Şu verdiğim cümlenin irabını yap diyor. Yani bizde özne yüklem vesaire kısa geçtiğimiz şey onlarda tabii ki daha detaylı. Evet, Allah'ı her şeyden daha büyük gördüm. Evet, şu an zihninizde düşünün. Yani irabına dair siz şu an ne derdiniz? Bir de öğrenci ne cevap verecek? Bir de onunla kıyaslayacağız. Evet, ona göre değerlendirmede bulunalım. Tabii ra'e fiili arkadaşlar iki nesne alan, iki mef'ul alan fiillerden değil mi? Böyle e'ta, men, meneha, se'ele, zanne, ra'e, vehebe gibi birçok fiil iki nesne alabilir. Evet, burada faile ek olarak iki nesne görüyoruz. Onun dışında diğer irab noktaları var. Evet, şimdi düşündüyseniz bakalım öğrencimiz ne cevap vermiş. Ve kultu ala acelin. Acele, telaşlı bir şekilde cevap verdim. Tabii bunu diyen öğrenci kim? Burada bahsedilmiyor ama hoca olarak geçen kişi belli. Muhammed Gazali. Mısırlı dediği için bizim bildiğimiz Gazali değil. Modern asırdaki İslam davetçilerinden biri. Mısırlı İslami müfekkir. Yani modern bir hikaye. Bunu anlatan da bir öğrencisi. Kendi ismini vermemiş. Evet, bakalım bu öğrenci hocasına nasıl bir cevap veriyor. Evet, bildiğimiz en basit irabı yapıyor. Ra'eytü hem fiil hem fail. Burada ra'e kısmı ha, uzatabilirdi. Ra'e fi'lün madi mebniyün ale sükun diye uzatabilirdi. Fail zaten mebni. Burada kısa geçmiş. Önemli olan şu noktaya geliyoruz. Neyi gördüm? Allah'e. Evet. Mansup ale ta'zim. Evet. Normalde biz burada irabı nasıl öğretiyoruz arkadaşlar? Yani irabı nasıl olması lazımdı?
Mesela ne diyoruz? Merfu bil damme, mansup bil fetha, mecrur bil kesra, hatta merfu bil vav, merfu bil elif, mansup bil ya, mecrur bil ya gibi tabirlerimiz var. Burada şu an gördüğümüz ifade hiç derslerde kullanmadığımız, alışık olmadığımız bir tabir. Tam mansubu duyduk da ale ta'zim ne acaba? E, ta'zim azume büyük olmaktan tef'il babı ta'zim büyütmek. Yani buradaki tazimden kasıt saygı. Tazim saygı göstermek. Azzame yuazzimu ta'zim. Evet, burada diyor ki Allah'a saygım gereği onu fethalamıyorum. Ona sadece tazim gereği mansup olduğunu söylüyorum diyor. Tabii bakalım bu hadise üzerine ne oluyor? Yani küçük ilkokul çocuğu bu hassasiyeti gösteriyor. Ve hadaset daccetün minat talebe. Et dacce gürültü, patırtı. Yani bazen derste bir öğrenci alakasız bir şey söyler, ilginç bir şey söyler. Birin, bir anda sınıfta bir uğultu kopar değil mi? Burada da enteresan bir durum oluyor. Öğrenciler arasında bir gürültü kopuyor. Yani hadeset dacce, gürültü meydana geliyor. Ve nazartu mez'uren ilel üstaz. Evet, öğrenci kendi dilinden anlatıyor. Hocaya baktım nasıl? Mez'ur, korkmuş, endişeli. Şimdi öğrenciler öyle tepki verince acaba hoca ne tepki verir? Genellikle öğrenciler e, olayları anlamaz. Yani anlamak istediği gibi anlar. E, gene sınıfta biz bunu yaşıyoruz. Yani biz öğrenciye normal bir şey derken öğrenciler en basit şeye gülüyor. E, konuşan, sözü alan kişi acaba bir şey mi yaptım? Niye bunlar bana gülüyor diyor. Veyahut da uğultu çıkıyor. Dolayısıyla genellikle söz hakkı alanlar bu noktada tereddüt yaşıyorlar. Burada da öyle bir şey olmuş. Aslında güzel bir şey yapıyor. Ama öğrenciler bunu anlamadığı için, bir garipsedikleri için bir gürültü kopuyor. E, bu gürültüden dolayı etkilenerek hocaya endişeli bir nazarla bakıyor. Feraeytu ayneyhi tezrafen. Ama hocada farklı bir durum var. Zerafe, evet, dema'a, gözyaşı dökmek. Evet, hocayı, hocanın gözlerinden yaşlar aktığını gördüm. Evet, ilginç bir durum. Yani İrap yaptı diye bir insan ağlar mı? Evet, ağlıyor. Evet, neye ağlayacak? Bakalım göreceğiz. Kâner racülü minel kulûbil hâşi'a. Evet, bu hocanın özelliği neydi? Korkan bir kalp.
Yani Allah'tan korkmasını bilen, hakkıyla korkan kalp sahibi biriydi. Yani bazı insanlar vardır, duygusaldır. En küçük böyle hoş, güzel, dini, manevi şeyden etkilenir. Bu hoca da böyle. Demek ki orada hoş bir şey yakalamış, bir anda duygulanmış. Fakat hezzehu, bu sahne onu sarsmış. Hezze sarsmak. Şu an bakın hezze. Evet, kendimi sarstım. Evet. Bu durum hocayı sarsıyor. Neyden dolayı? Enni iltezemtül ihtiram ma'a lafzil celale. Çünkü ben ne yapmıştım? İltezeme, iltizam, bir şey riayet etmek. Neye? İhtiram. Saygıya riayet etmiştim. Ma'a lafzil celale, Allah lafzına hürmet, hürmet göstermiştim. Kema allemuni. Evet, onların bana öğrettiği gibi. Aslında bu öğretilen bir şey. Yani öğretilmeyen bir şey olduğunu sanabiliriz ama öğretilmiş. Ama ilkokul çağındaki bir çocuğa her öğrettiğin şeyin karşılığını almak zor tabii ki. Yani mesela yemekten önce Bismillah, yemekten sonra Elhamdülillah öğretirsin. elli öğrenciden kaçı bunu yapar? Bir ikisi. O bir ikisinin hassasiyetini gördüğünde etkilenirsin. Ya bu çocuk diğerlerinden farklı dersin. Veyahut da yerde ekmek düşmüş. elli kişi orada top oynuyor, geziyor, hiçbiri almıyor. Birisi alıyor. İlkokul çocuğu veyahut da küçük yaştaki çocuk, ne yaparsın? Bu çocuk farklı dersin, duygulanırsın. Burada da her ne kadar bu edep onlara öğretilse de bu çocuğun bunu anlayıp sergilemesi hocayı ne yapmış? Sarsmış. Evet, burada gösterilen edep neydi? Felem ekul, çünkü ben dememiştim. İnnehu mef'ulun evvel. Evet, ben burada Allah lafzına mef'ulun evvel. Evet, ra'a fiil ne dedik? İki nesne alan fiiller. İki nesne alıyorsa bir fiil, birinci nesneye mef'ulun evvel, ikinci nesneye mef'ulun sani gibi sıralama yapıyoruz. Evet, burada bakın ne mef'ul demiş ne de mansubun alel fetha gibi bir tabir kullanmış. Sadece mansup deyip saygı gereği daha ötesini söyleyemiyorum demesi dema'at aynahu teeddüben me'allah. Evet, onun Allah'a saygısı gereği gözlerinden yaşlar akmasına sebep olmuş. Bakın dema'a zerafe, ikisi de gözden yaşlar akması demek. Bu anlamda iki eş anlamlı kelimeyi de görebilirsiniz.
Evet, bu hikayemiz de edep ve ahlakı gösteren, anlatan güzel hikayelerden bir tanesi. Bu kitabın, bu hikayesinin altında bununla ilgili bolca örnek verdim. Yani aslında e, bu örnek, yani Allah ismine gösteren saygı bununla sınırlı değil. Evet, burada da bahsediyor. Bazı alimler, şöyle hızlı geçeyim. Bazı dil alimleri İrab'da kendilerine has bir yol seçmişler ve meşhur İrab yolundan Allah'a saygı, onun kitabına saygı gereği ne yapmışlar? Ayrılmışlar. Farklı bir metot söylemişler. İşte bunlardan bazı örnekler. Şu her biri farklı örnek yukarıdaki olaya. Mesela e, işte örnek vettekullah ve estağfirullah ve seeltullah. Evet, burada ismü celale mansubun ale ta'zim mesela denmiş. Yani mef'ulün bih denmemiş. Bu yukarıdaki örneğe gidiyor. Mesela bir başka örnekte ihdina sıratal müstakim de ihdina, evet, fi'lu talep, dua, bedel, fi'lu emir. Yani emir, ihdina bize doğru yola ilet derken Cenab-ı Hakk'ı emretmiyoruz. Ondan talep ediyoruz manası verilmiş. Mesela bu iki. Üçüncüsü yine Kur'an-ı Kerim'de dil bilgisinde geçen zait harfler konusu var. En basitinden mesela muzaret harfleri, eteyne, elif, nun, y, t. Biz bunlara zait harfler diyoruz. Veyahut da buradaki örnekte olduğu gibi leyse kemislihi şeyün, ke gibi demek, misli gibi demek. E burada k'ye gerek yok. Zait harf gibi duruyor. Bunu irap yaparken bunu irap yaparken buna zait harf dememişler. Buradaki kaf sıla, yani ya da pekiştirme edatı olarak adlandırılmış. Zait harf denmemiş. Veyahut da bir başka örnekte yani irap yapan kişinin Allah'ın kitabında e, bunları söylerken sakınması lazım. Yani bu harf zait. Zait ne demek? Fazla. Yani Allah'ın kitabında zait harf olur mu? لِأَنَّهُ يَسْبِكُ اِلَى الْاِسْهَامِ. Sen böyle dersen diyor, zihinde şu canlanır. اَنَّ الزَّائِدْ هُوَ الَّذ۪ي لَا مَعْنَا لَهُ. E sen böyle dersen Allah'ın kitabında işe yaramayan harf var dersin diyor. Ama Allah'ın sözü bu dediklerimizden uzaktır. Aynı zamanda şöyle bir edep gözetmişler. وَمَنَوْ تَسْغِيرَ أَسْمَاءُ اللّٰهُ azze ve cel ve sıfatel husna. Allah'ın isimleri Alim, Hakim, işte Kahhar, işte musavvir vesaire. İşte normal bir kelimeyi ismi tasgir yapıyoruz. İsmi tasgir ne? Küçültme. İşte kırt, maymun, kureyt, maymuncuk, cünt, asker, cüneyt, askercik, işte misbah, lamba, musaybih, lambacık gibi değişik amaçlarla yaptığımız ismi tasgir var. Ama dil bilimi alimleri ne demişler? Allah'ın isimleri ismi tasgir olmaz, küçültülmez. Ve la yecüz. Yani Allah'ın isimleri icmayla tasgir edilmez demişler. İşte burada bir, iki, üç, dört, beş tane e, irap noktasında Cenab-ı Hakk'ın ismine hürmeten ortaya konan durumları ve duruşları sergilemiş oluyoruz. Evet, hikayemiz bu. Bu hikayeyle ilgili evet şu an on kadar katılımcımız var. Dönüş yapmak isteyen, anlamadığını sormak isteyen var mı?
Hocam affedersiniz, burada yani iki tane meful dedik ya, yani Allah lafzındaki, yani bunu biraz biraz açabilir miyiz ya?
Evet. Şu yukarıdaki örneğe bakmamız lazım. Orada görünmüyor. Nerede? Evet. Şimdi şuraya bakalım. Ra'eytullâhe ekbara külli şey. Evet, Allah'ı her şeyden daha büyük sandım derken ra'a görmek. Kim gördü? Ben gördüm. Neyi gördüm? Allah'ı. Ne gördüm? En büyük. Yani bu Allah lafzı da, ekber lafzı da her ikisi mef'ul oluyor. Daha basit örnek diyecek olursam daha anlaşılır olsun. Mesela ra'eytü diyeyim. Ra'eytü ee, ne diyeyim? Ra'eytü şemse, güneşi ne gördüm? Fati' sati'aten dediğim zaman sati'aten. Evet, güneşi parlak gördüm derken evet, görme fiili kim gördü? Ben gördüm. Fail. Neyi gördüm? Güneşi. Birinci nesne bu mef'ulün bi evvel mansubun bil fetha diyoruz. Sati'a. Bunu eksik yazmışım. Ne gördüm? Parlak gördüm. Bu da ikinci nesne oluyor. Yani ikisi de fetha alıyor. Buna da mef'ulün bi tane diyoruz. Arapçada böyle on on beş tane fiil var. Bunlar olduğu zaman e, çoğu zaman iki nesne alabilir. İşte a'ta vermek. İşte şuna şunu verdim. Bak, iki tane nesne oluyor. Se'ele sormak. İşte ben ona onu sordum. İki tane nesne. Ona onu. İki tane nesne alıyor. Zanne mesela zannetmek. İşte adamı cahil sandım. Neyi? Adamı ne sandım? Cahil. Dolayısıyla bu tarz on on beş tane fiil var. Bunlar olduğu zaman diğer fiillerden farklı olarak ne olabilir? İki nesne alabilir. Ama illa iki nesne alacak diye bir kaide yok. Ben şunu şöyle de yazabilirim. Ra'eytü derim. Araya bir enne koyarım. Gördüm ki derim. Ra'eytü enne şemse. Böyle devam ederim. Ra'eytü enne şemse. Enneden dolayı bu fetha. Şemse burada ne olur? İnnen ismi olur. Mansup bir fet fetha olur. Satiha ise haberi olduğu için ne olur? Merfu bir damme olur. Yani bu bahse konu fiiller, iki nesne alan fiiller, müteaddi fiil türünde eğer merak ediyorsanız kitaplarda e, müteaddi li mef'uleyn diye bir başlık var. Orada iki nesne alan fiiller ve örnekleriyle beraber değerlendirilebilir. Tabii bizi burada ilgilendiren nokta Allah lafzı mef'ul olduğu için burada e, sadece yani mef'ul dememiş. Aslında burada şu da var. Mef'ulün bir terim anlamı var. Bir de ne anlamı var arkadaşlar? Sözlük anlamı var. Mef'ul ne demek? Failden yola çıkarsak fail bir işi yapan. Mef'ul nedir? Failin yaptığı işten etkilenen. Yani Cenab-ı Hakk'ı biz ne mevkinde görüyoruz? Her işi yapan. Yaptığı işten etkilenen görüyoruz mu? Aslında burada e, Kasım Hocam güzel bir noktayı açtınız. Unuttuğum bir noktayı. Yani biz mef'ul dediğimiz zaman ıstılah manasına ek olarak sözlük manasıyla yanlış bir mana veriyoruz.
Eyvallah.
Yani görmek fiilinden benim gördüm. Kimi gördüm? Allah'a. Sanki ben Allah'a tesirim varmış gibi bir anlam çıkıyor. O yüzden mef'ul tabirini kullanmıyor. Yani bu şekilde de düşünebiliriz. Konuyu bu anlamda zenginleştirmiş oluyoruz.
Evet. Yani olayın özü olayın özü anlaşılmış oldu hocam.
Oldu mu Kasım Hocam?
Yani e, oradaki öğrencinin niçin söylemek istemediğini ben yani şimdi anladık. Teşekkür ederiz hocam.
Evet, bazen biz anlattığımızı sanıyoruz. Ee, asıl mesajı veremiyoruz. İşte siz soru sordukça e, hoca olarak ben soru sorulmasını, derse katılmasını bu yüzden istiyorum. Yani kafamda e, canlandıramadığım, unuttuğum şeyler zihnime geliyor. Yani burada söylemek istediğimi sizin sorunuzla söylemiş oldum yani.